Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Komşu Kızdırma 2'yi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi oyuna girdiğimiz arkadaşlar. Şimdi girsin ilk önce bir. Bakın şimdi televizyon izliyor ve 2 liralık 1.99 kuruşluk bir tane koltuk var. Kendisinin oturduğunu söylüyor ve postanın içine koyuyor ve posta koyuyor. Biz de işte o posta gelene kadar biz de onu çıldırtacağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi burayı vuralım. Şimdi bakalım. Bir tek çıktı. Oha, gözü büyüdü. Hadi geri git bakalım sen. Bakalım. Aa, elinde bu sefer kahve var. Bu değişik bir şeye benziyor bence. Kahvesini ısıttı gitti. Güzel. Bu arada bu ikincisi ya. Buradan aldığımız ödüller nereden bakacağız? Bakalım bu sefer ne yapacaksın? Oo. Oo, ne yapıyorsun? Kız arkadaşın mı var? Öptü. Aa, yeni bir şey geldi. Buradan bakıyoruz aldığımız şeyler. Çok da şey yokmuş, tamam. Arkadaki ağaçlara falan dokunuyorum, hiçbir şey olmuyor ama. Aa, oyuncak bebek çıktı. Sıkıyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne oldu? Aynı iş yaptığı şeyi kendisine de oldu.
Komşu yine geliyorsun ya ama boş boş geliyorsun. Muz çıktı, ne yapacaksın bunu? Yiyecek misin? Ayette kabuğunu yarattı. Şimdi sen oradan kayarsan görürsün gününü. Bak kesin kayacak. Geri mi gidecek yani? Ve yine yeni bir şey kazandık arkadaşlar. Aha, bu neydi ismi ya, unuttum. Arkadaşlar bunun ismini hatırlayan var mıydı ya, dilimin ucunda. Aa, koydu arkasında yapıştırlar. Bu ne? Ay yılan. Aha. O ağzından ne kadar çok. Bir şey değilmiş, yokmuş bir şey. Posta geldi yine. Çok mutlu geliyorsun. Yumurta çıktı. Kesin tavuk gelecek. Aha. Burnunu gagaladı. Ay yeni yeni şeyler atmış. Bayılıyorum. Yine bir şey kazandık. Ayıcık diye bir şey, böyle bir şey geldi. Bunu severseniz üçüncüsünü de çekerim. Hatta çekerim belki. Bakalım. Papyon geldi. <laughs> Yeni papyonu taktı artık kırmızı yerine. O da mavi. Ay değiştirdi, yeşil oldu. Yok bu da olmadı. Tekrar kırmızı taktı. He bu oldu. Ne değişti ki yine? Keşke öyle bir şey olsaydı. Ne oldu? Pasta oyunu. Aha. Fare. Hiç yeni bir şey de çıkmadı. Ay. Ay ya ben keşke komşunun, iyi ki de komşunun yanında olmamışım. Burada da bu arada hiç hep aynısı gelmedi. Hepsi farklı geldi yaptığımız.
Aa, Rauta geldi. Ne oluyor? Niye şaşırdı? Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Ve gene aynı bir tane ayıcık geldi. Neyse. Hadi basayım basayım para gelsin. Bir şey geliyor. Odun ayak gerek. He şey arkadaki ağaçları itti herhalde. Ay yanlışlıkla buna girdim. Gel gel komşu. Aha bu sefer de o havaya uçtu. Aa gitti. <laughs> Suladı, yeni bir tane şey geldi. Posta kutusu geldi. Yeni yine kahvesi var. Yine aynı herhalde. Yeni bir şey kazandık. Aha ne oluyor bu? Sakın çekme bence. Çekme çekme. Hayır. Aha dedim ben sana. Aa bir şey, metal bir şey çıktı herhalde. Aa o atın mı herhalde? Atınmış. At sesi çıktı şu an buradan da. Arkadaşlar yeni şeyler bayağı açtık biz hepsini. Kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane sonra arkadaşlar oyunu bitirmiş oluyoruz. Aha ara. Bu şeyler ne işe yarıyor acaba? Bunlar ne? Aa, bunlar da bu. Anladım. Neyse şimdi biz komşu kızdıralım birazcık daha. Geldi mi? Geldi. Gene fare çıktı.
Bu arada video like atıp abone olmayı da unutmayın. Generatör çıktı. Yine geldi, yine geldi. Aa, tavşan çıktı bu sefer. Aa, ne oluyor? Ne olacak? Gösteri bitmiştir burada. Açmadığımız daha bir sürü şey var önümüzde de. Aa, su burası çıktı. Yağmur yağdı. Hep böyle mi kayacak? Yağmur biter. Hadi ya. Video bitireceğim zaten birazdan. Aa, arkadaşlar gene aynı şey çıkıyor be. Neyse, videoyu ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Son olarak şurada bir bakalım neler açmışız. Son bir kere daha çalıyorum arkadaşlar. Bu sefer bir şey çıkmazsa yapacak bir şey ya. Gene radyo çıktı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve dur. Dur arkadaşlar, ben bunun ne olduğunu anlamadım. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Aa, yeni bir şey kazanmışız. Güzel.